Evet, Badland'de South Dakota'da şöyle bir dağlık bir yer var. Arkadaşlar oraya doğru gidiyoruz. Bayağı uzak gerçi ama. Ya uzak dediğim 3,5 mile falanmış. Bir gidelim bakalım. Neymiş ne değilmiş, görülmesi gereken bir yer diye düşündük. İnşallah Mısır evi gibi olmaz. Bakalım ne olacak. Bir gidelim şimdi. Sanırım içerilere kadar gireceğiz arkadaşlar. En sona doğru gidiyoruz şu anda ama içerilere yürüyüş alanları yapmışlar. Yol yapmışlar yani, öyle söyleyeyim. Oralara da geçeceğiz şimdi. Gayet güzel, doğa güzelliği, doğa eseri. Efsane bir şey. Baksana nasıl?
Evet, çok fazla tavşan var. Bir de buraya ait başka bir hayvan var. İsmini daha bilmiyorum. Şey dog diyorlar ama gayet geyikler falan. Bayağı bozulmamış bir doğal ortam var. Çok böyle yumuşak topraklarmış gibi duruyor, değil mi?
Evet, sanki öyle dokununca dağılacakmış gibi.
Evet. <laughs> Resmen işkence çekiyoruz burada.
Oh. Bu da bizimki.
<laughs> Ben neden kayıt alamıyorum?
Şımarık.
Evet, bu yüzden.
Şımarık.
Artık çok sıkıldı.
Evet. Ama yapacak bir şey yok. Wow. Wow. Çok iyi değil mi ya?
Yani bir anda <laughs> hiçbir şeyin ortasında tek böyle bir dağlık yapı.
Ki doğal hani. Şey değil.
Çok ilginç. Yani çünkü yaklaşık 250 mile, 300 mile yol geldik. Dümdüz yani. Hiçbir şekilde dağ yok, taş yok.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Wow, şuraya bakar mısın?
Daha da inebiliyoruz. İşte buralara birazdan geleceğiz arkadaşlar. Bakın zaten orada iki kişi yürüyor. Daha doğrusu birkaç kişi var. Arabalar durmuş. Ama biz aşağı kadar gitmek istedik.
Ama sanırım aşağıdan pek bir şey yok gibi duruyor.
Bir bakalım. Bakalım orada bir yerleşke gibi bir şey var.
En son
Artık yerleşke mi bilmiyorum veya görevlilerin şeyi mi.
burada bir şey sanırım. Hediyelik eşya falan satan yer sanırım. Tabela vardı.
Ya bir tane de hediyelik şey alırız. Şat bardağı alırız.
Evet, unuttuk. <laughs> Hayır, başlamıştık zaten de unuttuk.
Collect yapacağız diye.
Chicago'dan falan hiçbir şey almadık.
İşte Chicago'dan almadık diyorum ya.
Mısır'dan almadık.
Bakalım yerleşkeye doğru bir gidelim. Evet, şimdi burada bir yere geldik. National Park adında müze yapmışlar arkadaşlar. Buradaki yaşayan hayvanları, o zamanında yaşayan hayvanları birkaç fosilini buraya getirmişler. Bakın görüyorsunuz zaten hala taşın içinde. Bu da yaşamış bir animal, bir hayvan. Burada var. Böyle enteresan. O zamanlarda yaşayan gergedan gibi bir şey mi bilmiyorum ama mesela şu kaplumbağa arkadaşlar. Bu da Titanothere femur diye bir ayağın parçası. Yani herhalde bunun ayağının bir parçası. Çünkü burada görebiliyorsunuz arkadaşlar şu bölümde. Çok enteresan. Burada bir fosil var. Hesperocyon diye geçiyor. Bilmiyorum tam Türkçesini. Bu da timsah. Alligator kafatası arkadaşlar. Bunlar çok enteresan şeyler. Burada bir tane hayvan var. Bu neymiş lan? Buralarda bulunmuş. Bu. Enteresan. Burada var bir tane. Adı Nimravit diye. Leptomeryx diye bir hayvan. Cypharakadon. Enteresan enteresan isimler. Bunların Türkçelerini bilmiyorum. Gerçekten zor. Burada var. Şuraya bak. Wow.
Enteresan. Burada küçük hayvanlar var arkadaşlar. Sanırım bu bir şey CD ama herhalde bir ağacın çekirdeği arkadaşlar. Zaten orada da yazıyor. Enteresan. Ne kadar küçük parçalar bulunmuş. Bunlar da o zamanın herhalde kullanılan aletler. Burada var. Bir şey bulunmuş, komple getirilmiş herhalde ya da örnek teşkil etsin diye bu şekilde yapılmış. Orada gösteriyorlar zaten. Acayip. Çok enteresan. Böyle bir şekillendirme yapmışlar. Kökler. Gerçek mi acaba? Evet, gerçek. Kökler inmiş buralara kadar. Öyle almışlar. Aşağı kadar gidiyor. Bu şekilde sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. South Dakota'dayız. Badland diye geçiyor. İnşallah bilgisayarı kullanırım. Çünkü internet bulmada sıkıntı yaşıyoruz. Daha doğrusu durduğumuz yerlerde çok fazla internet bulamıyoruz. Genelde şehir içlerinde buluyoruz interneti. Ama şehir içinde de çok fazla kalmıyoruz. O yüzden bilgisayarı hazırlama biraz zor oluyor. Neyse şimdi kafalara gideceğiz. Dağdaki kafa yapıtlarına gideceğiz. Burada da şeyler var. Hediyelik eşyalar gibi. Hadi şimdi oraya geçelim. Bakalım neler var.
We live and then now we start to travel around. We start to trail
Harika bir şey ya.
to Seattle after San Diego. Under his name, Ferdi Egemen Yılmaz.
Wow. Benim reklamımı yapıyor bu sen. <laughs> YouTube kanalımın ismini söylüyor.
Camera is amazing.
Yeah, it's better than 13, but
Oh yeah. Especially with the new sports mode.
yes.
I used that once with my friend's camera.
Muhteşem bir görüntü. Ne konuştum bir adam ya.
Ooh, got some amazing shots.
Yeah, it's action modes, everything.
Yeah.
You don't need to use GoPro.
No, you don't. No.
This is actually, well, it's not the best photo. Obviously this is 11, so it's like first gen camera. But I got, let's see here, a better one. There we go. I got this.
Yeah, there's oak log over.
Burası da başka bir yeri arkadaşlar. Çıngıraklı yılan varmış. En dibe kadar gideceğiz, bakalım neler var.
Durur musun?
Drone atmış. Hani yasaktı drone? Atalım mı biz de?
Öteki tarafa geç kalmaz mı?
Evet doğru, o da var. Şuradan iki resim video alalım. Harika ya.
Yani gün batmadan orayı da görelim.
Gün batımına yetişir miyiz bilmiyorum. Yani geçebilir. Oh my god man. Evet arkadaşlar, şimdi dağların yerine girdik. Artık dağ mı diyeyim, kayalık mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim yani. Geldik buraya, öyle görmüş olduğunuz gibi. Efsane bir doğal olay.
Clear.
Burada da insanlar var. Şimdi şuradan birkaç fotoğraf çekeceğiz. Aa, burada bir tavşan var. Yerde açayım. Şöyle. Görüyor musunuz bilmiyorum ama görüyor gibisiniz. Rıfkı. Lan.
Adını koydun artık o bizim.
<laughs> Yok. <laughs> Başka bir şey istemiyorum ben. Gerçekten muhteşem. Sessizlik efsane yalnız ha.
Çok ürkütücü.
Wow. Şuraya bakar mısın?
Birisi GoPro'sunu mu düşürmüş?
Büyük ihtimal.
Büyük ihtimal. Ben kamerayı şöyle sağlam tutayım da.
Ben de hemen telefona sarıldım.
Muhteşem bir şey ya. Ha. E. Harika ya. Wow. Sanırım bu çizgiler arkadaşlar, burası daha önceden sular altındaymış diye tahmin ediyorum. O sular çekildikçe orada iz bırakmış arkadaşlar.
Emin değilim ben yani.
Ben de emin değilim ama benim bildiğim, yani coğrafyada öğrendiğimiz buydu. Harika ya. Gerçekten süper ya. Ama bak burası soğuk.
Gölge.
Öteki taraf daha sıcak. Yani evet.
Karlar var çünkü burada, baksana.
Gerçekten harika. Şöyle bir de geniş çekelim. Şuraya bakar mısınız ya? Nerede demin gözüktü de şimdi gözükmüyor?
<laughs> Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Saat 5:49. Hava zifiri karanlığı olmuş durumda. Çünkü zaman şeyi de değiştirdik tekrardan. Bir saat daha attı. Yani şu an Maryland'da saat 8'e 20 var.
8'e 10 var.
8'e 10 var. Burada 6'ya 10 var. Yani gidiyoruz <laughs> ama hiçbir şekilde yaşam belirtisi yok. İnşallah kapalı değildir. Çünkü burada durmaya vaktimiz yok.
Evet. Duracak yer de yok zaten.
Ki duracak yer bile olsa ben burada durmak istemem. <laughs> Öyle söyleyeyim. Tamam, yanımızda biber gazımız falan var da yani yok. Yani bir
Koskoca satır aldık yanımıza, daha ne istiyor?
onunla da yani çünkü hiçbir yaşam belirtisi yok şu an şurada. Evet, gördüm dağı. Orada da fotoğraf, videoda da gözüküyordur belki küçük nokta olarak.
Bakalım ne kadar yaklaşabileceğiz. Yani videolarda baktığımda bayağı bir şey var. Evet, burada bir polis duruyor. O en azından Park Ranger.
Polis değil, Ranger.
Ne olsun yani. Bir nebze de olsa biraz yakınlarında güvenlik olması. Evet, şimdi ağaçlar var. Ağaçların arkasından gözükürse. Evet. Neyse. Boş doldurmayalım videoyu.
Buraya Bomba drone şey yaparsa içeriz.
Birazdan döneceğiz.
Evet, buradan giriş yapmışlar arkadaşlar bu şekilde. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 1927'de başlamış. Kaçta bitmiş peki? 41. Wow. O kadar sürmüş. Çok iyi ya. Bütün state'lerin, eyaletlerin bayrakları burada. Arkadaşlar. Alfabetik gidiyor. Bizimkisi burada, Maryland. Bizim Maryland şeyde 7. Kabul eden şeymiş, Union'ı. Ha. Wow. Evet arkadaşlar, sonunda geldik buraya. Kimdi? Abraham Lincoln,
Okay. Abraham, George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt and Abraham Lincoln.
Roosevelt, George Washington, Thomas Jefferson, Roosevelt, Abraham Lincoln. Efsane.
Bu dört kişinin seçilmesinin sebebi kim hani şeyler yapmış. Growth, Development ve
He.
Preservation. This country şeyler yani.
Evet, yani Amerika'ya önemli şeyler yapanların evet, gelişiminde kimler ne derece geliştirmiş, ne derece büyütmüş Amerika'yı, onlarınki yapılmış.
Evet. Hani gelişiminde.
Hani diğerleri neden yapılmamış da bunlar yapılmış sadece. Bunlar da en büyükleri olduğu için bunlar yapılmış.
Evet. Bunların sonuna şey ekleyebiliriz. Hani neye göre seçiliyor? Onlara
Evet, sonunda filmlerde olan şeye geldik arkadaşlar.
araştırıp. Evet.
Şimdi <laughs> Richie Rich.
Çocukluğumdan beri Richie Rich'te evet. <laughs> Richie Rich'in babası buraya kazanıyordu. Yanılmıyorsam gözünden mi ağzından mı ne garajları falan açılıyordu. <laughs> O zamandan beri burayı görmek istiyordum. Geldiğimde de çok duygulandım.
Evet, hadi şimdi karavana geri dönebiliriz. Orada tekrar videoyu toparlayıp kapatalım. Evet. Burayı da bitirdik arkadaşlar. Sağ salim.
New Jersey.
Ha? Third New Jersey ya. Burayı da bitirdik. Evet. Geçiyoruz şimdi karavana. Orada bir toplama yapacağız. Bir başka bir yerde stop yapacağız. Ondan sonra karar vereceğiz nereye gittiğimizi. Bu da hemen bunun arkasına geliyor olması lazım. Hadi bakalım.